Dayanamıyorum, dayanamıyorum yokluğuna. Seni sensiz yaşamaya. Dermanım kalmadı mesafeleri ölçmeye, sana gelmeye. Sevdan çöktü, sevdan çöktü beden yorgunluğuna. Çoban ateşini yaktın yüreğimin üstüne. Seni aramak için sokağa düştüğümde kayıp bir adresin önünde duruyorum. Sen yoksun Caney, sen yoksun. Kor ateşler kalıyor kalbimde. Bedenim dipsiz kuyuların dibinde. Sıcaklığın yok titrek ellerimde, ellerim cebimde. Damlalar deryaya dönüşüyor içimde. İçimdeki varlığına üşüyor bedenim. Üşüyorum can. Sırılsıklam kaldığım teninde. Yeni bir şehir inşa edeceğim. Adı uzağın yakını olan. Sevdası derya gibi çoğalan. Sokaklarında koşuşturan, mavi gökyüzüne uçurtmalar bırakan çocukları olan. Adresi belli. Aşka gebe sokakları mah ışıklarıyla süslenmiş, mimarı sen olan şehrim. Şehrimin sensiz kalması ne kötü şey Caney. Tüm kuşlar göç etmiş diyarından. Rüzgar tersten mi esiyor ne? Nefes almak neden bu kadar zor? Bulunduğun yerde gündüzler gece oldu mu? Kalbim seni sorarken sen yerimi buldun mu? Bulutlara yatak serip hiç uyudun mu? Bana soru sorma demiştin. Çok soru sordum biliyorum. Ve ben yavaş yavaş sensizliğe gömülüyorum. Susuyorum Caney. Susuyorum. Suskunluğum ne kadar haykırabilirse ben o kadar çok sessiz çığlık atabilirim sensizliğe. Ve biliyor musun? Şair büyük konuşmuş. Ben senin için ölürüm demiş. Ölmek çok mu zor sanki? Hem kim ölmüyor ki? Oysa ben senin için yaşamayı göze almışım. Oysa ben senin için yaşıyorum Caney. Mesafelerin uzaklığına ölürcesine ben sana yaşıyorum. Ben yanık sesinde can buluyorum. Gözlerine bakmadan, ellerini tutmadan, teninin sıcaklığına akıyorum. Yüreğime akan sevdanın ıslaklığını kuruluyorum. Masum bir sevdanın ardında dudak bükerek yaşamın şakağıma dayadığı yalnızlığımda uzaktaki varlığını rehin bırakıyorum.
Bir kurşun misali can alır sensizlik. Söyle bana Caney, bu kaçıncı kurşundur yokluğunla cana değen? Bu kaçıncıdır sensizlikle benliğimi ıslah eden? Bu bedeni varlığınla bezeyen, benliğimi sen eden. Ah Caney ah, bilirim yine sonra yağmurunu tuttun beni sevdam diyeceksin. Ama ben cevap beklemiyorum ki. Ben sadece bendeki sana tebessüm ediyorum. Bazen de el ele dolaşan çiftlere takılıyor gözlerim. Sanki o an sen geliyorsun. Ve bak, bak yanındayım. Hasret bitti diyerek ellerimden tutuyorsun. Ellerime bakıyorum. Avuçlarımın içi sırılsıklam. Gözlerim yine dolar. Ben zamanın geçmesini beklemiyorum. Ben dalgaların kıyıya vurduğu, göçmen kuşların yuvaya döndüğü, yağmurların gökyüzünden indiği, güneşin doğduğu, toprak ananın yandığı, mehtabın kucak açtığı ve aldığım her nefes gibi bir çocuğun anne kucağını özler gibi. Seni özlüyor ve bekliyorum. Ha unutmadan seni, seni çok seviyorum. Seviyorum. Seviyorum seni Caney. Sevgi sözlerini fısıldarken kulağıma, şımarık bir çocuk gibi koş gel yanıma. Gündüzleri yokluğunda hayat bayat giderken, gece yarısı telefonun çalmasını beklerken, nihayet telefon çalarken kana kana su içer gibi özledim, özledim seni derken, gece sabahı giyinir, yorgunluğun sevdamızın üstüne gözlerini yumarken, ben sessizliğinle hala konuşmaya devam ediyorum. Aynılaşan gecelerin ve değişmeyen gündüzlerin hesap, hesaplaşmasında sorguladım kendimi. Ben neredeyim? Sen neredesin sevgili? Hangi gizli izin içindesin? Neden yokluğunda bendesin? Her sorguda neden cevapsızsın? Soru işaretleri oluşur kafamın içinde. Yüreğimdeki sevdam kadar as- asilsin. Yırtılırcasına çığlık olur duvarlar üstüme. Sen cehennemin cennetisin. Sakın, sakın küsme. Kaderimle barış elçimsin. Bırakıp da sakın gitme. Hani sabır diyorsun ya, işte bendeki o sabırsın. Sabrıma selam olsun. Yarınlar, sevdalar bizim olsun. Hasretimin içinde seni seviyorum Caney. Can, can, candasın ey Caney.
Yine kirpiklerimin ucunda duruyorsun. Biraz yorgun, biraz durgunsun. Gökteki bulutlar gibi göz pınarlarımdan akıyorsun. Masum çocuğumsun, yine ağlıyorsun. Beni benden alıyorsun. Kahpe ayrılığı kurşunluyorsun. Gökkuşağı rengine benzer gözlerine sar beni. Ey hasret kaldı, beni de al yanına, ne duruyorsun? Sensiz geçen zamanı kurşunlarken, ben senin hasretinden ararken, bir meçhule doğru yol alırken, yüreğine değiyor yüreğim. Toprak ananın rahmine düşer gibi yüreğine düşüyorum. Bugün pazar sevgilim. Gel kapımı çal benim. Yalnızlığa boyun büken güller açsın. Etrafa mutlulukla, kahkahayla çocuklar neşe saçsın. Bizi ayrı koyan zaman, zaman utansın. Ve hiçbir yürek sana yandığım gibi yanmasın. İsterse tüm dünya aşka gebe kalsın. Deniz yıldızları ikimizi inci kabuğunda saklasın. Saklasın ki hiç kimse bizi ayıramasın.